Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Encik. Bugün sizlere yeni açtığım kanalımdan Nokia'nın nos- nostalji telef- telefonunun otuz üç onun tamirini göstereceğim. Şu gördüğünüz üzere Nokia otuz üç on şöyle açılmıyor, arızası var. Gördüğünüz gibi. Şöyle kapağını çıkartalım. Şuradan. Hayır. Şuradan açıyoruz. Gördüğünüz üzere ışıklar geliyor ama görüntü yok. Ba-, e, bunun ilk önce vidalarını sökeceğiz. Bunun ilk önce bataryalarını söküyoruz. Bunun içinde altı tane vida var. altı tane vidayı söktükten sonra, e, içine, içini açıp ekranı değiştireceğiz. Heh, burada. Bak. Birinci vidamız çıktı. Ve son vidamızı da söktükten sonra içini açabiliriz. Şöyle iç-, içini açalım. Açamadım. Şurada tırnakları var. Oradan basıp çıkartılıyor. Gördüğünüz, Allah <laughs> korktum. Eski ekranımız bu. Yeni ekranımız bu. Şimdi bu yeni ekranımıza Nokia otuz üç onun onu takacağız. Şöyle. Takılması için bastırıyoruz.